Akşam için ezogelin çorbası yapıyorum. Ezogelin çorbası için zaten bir kuru soğan böyle küp küp işte yemeklik doğradım. Ondan sonra işte buraya bulgur, pirinç, bir de bir su bardağı kırmızı mercimek koydum. Bir su bardağı kırmızı mercimek. Bir yemek kaşığı ben bulgur koydum. Bir de bir yemek kaşığı da pirinç. Ezogelin için çorbamın soğanını kavuruyorum şimdi. Efendim anneciğim. Kettle'a da sıcak su koydum. O da çorba için sıcak su hazırladım. Burası soğanlarım kavruluyor. Salçasını koyacağım. Ondan sonra dediğim gibi işte baharatlarını falan toz biber. Ondan sonra işte kuru nane. Ondan sonra harcımı koyacağım. Yıkadım o şeylerimi. Mercimeğimi falan. Bulgur karışık. Onları dökeceğim. Ondan sonra kaynayan suyumu da ilave edeceğim. Bu şekilde yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ezogelin güzel oluyor. Biz yapıyoruz. Şimdi bugün de yapayım dedim. Ama salçamı koydum. Ondan sonra da kırmızı tatlı toz biber koydum. Bir çay kaşığı. Burada soğanla işte ezogelin çorbamı soğanla salçayla böyle bu şekilde soğanı kavuruyorum. Şimdi nanesini de koyacağım. Ondan sonra hazırladığım bu harcı da dökeceğim ezogelin çorbama. Evet, ezogelin çorbamın sıcak suyunu da döküyorum. Bütün malzemelerini döktüm zaten, baharatlarını falan. Şimdi sıcak suyunu da döküyorum ezogelini. Çorbayı yapıyorum şimdi. Bu arada ben çorba yaparken buraları halletmiş. Evet, oyuncaklar böyle hep zaten fırlatıyor. Zaten 2-3 yaşlarda böyle oluyor. Şu an 4 yaşına gidecek, halen devam ediyor bu atmış. Her yer oyuncak. Çağlar, ben çorba yapıyordum anneciğim. Niye dağıttın buraları? Ve Çağlar buraları dağıtmış yine. Evet, yemek koyarken de bu şekilde oluyor. Evet, ezogelin çorbam da pişiyor. Kaynamaya başladı. Aslında böyle de yenir ama ben bunu aslında geçsem ya plan şeyden. Geçsem daha mı iyi olur sanki? Ezogelin bu şekilde de yenir de. Evet, pişiyor. Ezogelin zaten böyle oluyor. Bu şekilde oluyor zaten. Güzel görünüyor. Baharatlarını falan da kattım. Nane zaten çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığı nane katıyorum çorbalara. Seviyorum ya ben naneyi zaten. Bir